İstanbul'da fıldır fıldır etrafında dönen şer tangolarına bakmadı. Beni unutmadı Şaban'ım. Ben de iyi. <laughs> Bu haftaki hafta sonunu okudunuz mu? Benden bahsediyor. Ne diyor? Okuma yazma bilmiyormuşum. Elime bir de okuma kitabı almışım. <laughs> İnşallah yakında 62 artı söktüğüm zaman konuşacağım, okuyacağım. <laughs> bir de bir haber daha var. Bülent Ersoy beni kanatları altına almış. Ben onu bir altıma alırsa. <laughs> Durdum dam üstüne irkildim düştüm can sesine irkildim düştüm can sesine havar havar can Hatice gözleri ceylan Hatice havar havar can Hatice gözleri ceylan Hatice men sana kurban Hatice muha muha can Hatice muha muha can Hatice Mafya yaraşır başına yaş mafya yaraşır ayağına baş mafya yaraşır başına yaş mafya yaraşır havar havar can hadice gözler ceylan hadice havar havar can hadice gözler ceylan hadice men sana kurban hadice muha muha can hadice muha muha can hadice, muha, muha. Can, hadice. Fethi efendi, nereye gidiyoruz şimdi? Reklam mukavelesi yapmıyor. Ne reklamı? Şampuan. Şampuan? İyi yapalım. Kaç para alacağım? Bir milyon. Olmaz. İki milyon. Baban Ne? Seviyorum! <laughs> Sen de seviyorsun beni! <laughs> en çok neyimi? Aa, utanırım, söyleyemem! <laughs> saçlarımı değil mi? Hmm. Ben de senin saçlarını seviyorum. Bir cümle avratlar, saçlarıma deli oluyorlar. Seviyorum saçlarımı. Onları deniz şampuanı ile yıkıyorum. Daha çok seviyorum. Siz de yıkayın. Ucuz ve bereketli şampuan. Saç ve çamaşır için birebir. Kim icat etti ulan bu şampuanı? Bir kere yıkadım saçlarımın haline bak ya! Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için Ay ay, helal loy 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 Kibar yarim esmerim, oy Helal loy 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 Kibar yarim esmerim Allah sene razı olsun Şaban Bey'imiz. Allah razı olsun. <laughs> Tuttuğun altın olur inşallah. Suvar ee, köylere de tellal çıkartalım, televizyon seyretmeye çağıralım komşulara ha? Ne dersin? Haydar efendi. Abi ne de. olur der. çok iyi olur. <laughs> Hele bir yüzünü göre bakalım Şaban Bey'imizin ha? <laughs> <laughs> ağa geliyim. Sektör et gelsin, ya. Dalıyla burada, kapatın şu zırıltıyı! Allah Allah! Sana ne ya, keyfimizin kayası mı sen? Ulan o televizyon nereden çıktı? Şaban beyimiz hediye etmiştir köyümüze! <laughs> Bu gece konserini seyredecek! Ulan kırarım o televizyonu it oğlu itler! Köyde yasak etmişim televizyonu! Hükümetten izin kağıdını da beraber yollamıştır! Cender ve kumanda da davetimiz arasındadır ağam. Hı, la mi? Hı. Kılına dokundurmayık vallahi. Bu namussuz hayatımı mahvetti. O soykayı yaşatırsam bana da zülf ödemesinler. <laughs> Sokunun la. Hazırlanın la. İstanbul'a gidiyorsunuz. Öldürün o puştokunu! O bu dünyadan kalkmadan bana uyku yok. Al şu parayı. Yürüyün lan İstanbul'a! Ağzına sıçtım Şaban! <laughs> Güzel mi? Alo! <laughs> evet burada! Abi seni istiyorlar! E efendim! Merhaba Fethi bey! Ben Cemal! Oo Cemal beyciğim! Nasılsınız? Buyurun! Sağ ol ciğerim! Ya şu senin Şaban'ı isteyeceğim senden! Çok değil, bir aylığına, fuar için. Vallahi Cemal beyciğim, bu senin istediğin imkansız bir şey. Ben onun için yeni programlar hazırladım. Ee, yeni plaklar, kaset işi, filmler, reklamlar falan... Ee, ...Dolu çocuk, olmaz bu iş, olmaz! Yahu bak Fethi bey, seni severim ama işi yokuşa sürme gene! Üf, bıktım bu adamdan da yahu, gene seni istiyor. Kapat telefonu hırbonun suratına canım! Üf, boş ver, ben hallederim. Cemal Bey! Kardeşim, illa başka lisanla mı konuşalım yani? Beş milyon lira vereceğim! Bak Cemal Beyciğim, canım kardeşim! Dinle beni bir Yahu tere. ne konuşturuyorsun o dürzü? Siktir de kapat gitsin, Şaban istemiyor de! Şaban burada yanımda, o da istemiyor! Aa, aa. Olmaz kardeşim, ısrar etme, olacak Ver bana şey. bakayım! Alo, ne istiyorsun lan? Sende hiç utanma, sıkılma yok mu? Hı. Nasıl? Beş milyon mu? Bir aylığına, fuar için! Niye söylemedin bana? Beş milyon veriyor. Bak Şabancım olmaz bu işi. Tamam Cemal Bey tamam. Mukavele hazırla ben gelip imzalarım. Gidemezsin. Bir yere gidemezsin. Seni ben keşfettim. Benim malımsın. hiçbir yere gidemezsin. Gidemezmişim. Bu herif beni bırakmıyor. Sen bir çaresini bul. Hadi bakayım. <laughs> tamam bu iş. Şaban Bey. Aa anne. Korkuttun mu? Korkuttum tabi. Bir şey konuşabilir miyim? Gecenin bu saatinde mi? Ah, kararlı mısın? Neye? Sahiden gidecek misin? Tabii gideceğim. Peki ben ne olacağım? Senin bu gidişle ne olacağım belli. Gidersen vallahi billahi kendimi intihar ederim. Nerede o günler? kalbimi kırıyorsun ama. Yapma kız. Ay. Huylanıyorum ha. Beni bırakmayacaksın, değil mi? Çek eline bir tuhaf oluyorum. Ay. Bak, çok fena yaparım ha! Senden ayrılamam! Oh, oh, oh. <laughs> Bu ne rezalet? <laughs> Üstelik benim evimde! Kız kardeşin azmış saldırıyor. Bir şey söyle şuna ya! Bu bir namus meselesi. Hemen evleneceksiniz! Ne? <laughs> Yoksa gebertirim! Hemen evleneceksin, yarın! Sağ ol abicim! Şabanım benim! Ah! Oh, sıkma kız, kız. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kızımızı isletmişsin yavrucuğum. Huzurlarınızda nikahınızı kıyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Eyzübillahimineşşeytanirracim. Kimse kıpırdamasın! Kıpırdamayın! Yürü! Dur oğlum, nereye gidiyoruz ya? Nikah yok değil mi? Of oh be! Dur çubalımla alayım. Yürü. Eyvallah Fethi Efendi! Arap Cemal'in adamları bunlar. Dört milyon üç yüz bin... ...Dört milyon dört yüz bin... Adamların tam vaktinde yetişti Cemal efendi. Az kalsın kız kardeşiyle nikahımız kıyılıyordu. Bak namusuza, Seni elden kaçırmamak için ne gelelik düşünmüş. O Fethi denen herife iyi ders oldu canım. <laughs> Beş milyon ya. tamam, değil mi? Tamam. Şurayı da imzala. Tamam, tamam. mı? Tamam! Odasını gösterin, istirahat etsin. Sabaha görüşürüz ciğerim. Olur ciğerim. Kapısına nöbetçi kaçmaya falan kalkmasın. Bağ üstüne! Bekle sen, bekle! Ben buradan kaçmanın yolunu bulurum evelallah. Ee, işini iş Şaban oğlum! Başlık parası diye yola çıktın köyü satın alacak parayı kazandın. Seninle görüşeceğiz Zülfü ağa. Koyun gözlüm, hasretinden ölüyorum. Yetti gayrı, geliyorum. Sıkı dur! <laughs> yerleştirin, iyi yerleştirin bombayı! Böyle bir patlasın ki parçası bulunmasın her gelenin! Sonun geldi Arap Cemal! Şaban'ı kaçırmak, benim elimden ekmek paramı almak neymiş? Sabah arabana binince görürsün. Sabah ola hayrola! <laughs> İyi işler dönüyor ama anlayamadım. Aman Şaban'ı gözden kaçırmayalım, ağa öldürür bizi vallahi. Neyse, sabaha bekleyelim, bakalım ne olacak. Çıkıp biraz hava alayım dedim. Patron benden izinsiz bir yere gitmesin dedi. Öyle mi canım? Maşallah! Eyvah Fethi'nin adamları! Öldü, öldü Şaban, mahvoldum. bomba koymuşlar. Havaya uçmuş bu kar. Çok yazık oldu, çok. Tanır mıydın kardeş? Ne diyorsun be? Askerlik arkadaşımdı benim. Vah vah! Umumiyetle çekinirdi benden, abi derdi bana hep. Ha. Ah tamam, ah. Allah Allah! Nasıl kıyarlar Şaban'a aklım almıyor. Cuma günü köyünde toprağa verilecekmiş. <laughs> Allah rahmet eylesin. Kim toprağa verilecekmiş? Şaban. <laughs> Cenazeyi köyüne yollamışlar bile. <laughs> Yok ya! Ulan Zülfo, sıçtım ağzına! Çok çok üzüntüleyem. Ya gitti zavallı gencecik yaşında. Ya vah vah ha, başın sağ olsun. Yahının mıydı? Hepimizin, hepimizin başı sağ olsun. Şu bizim zavallı Şaban'a üzüldüm, nasıl da gitti fısıbisine. Biz de zannettik ki, yani hiç onu sevmezdin. O ne olursa olsun benim düşmanım gibiydi. Ama çok mert bir düşman! Neme lazım, her bir şeyin bir tamam hakkını vermeli! Esraftan da yasımız çok büyük ağam! İnan ki çok büyük! Ah ah! Gitti koca Şaban, devrildi koca Çınar! Ya ya! Ona şanına layık bir cenaze töreni yapalım! Mesarifler benden! Hmm. Sağ ol! Ey cemaati Müslimin merhum Bayramoğlu Şaban'ı nasıl tanırdınız? Çok İyi, Hakkınızı helal ediyor musunuz? Ediyoruz. Of, çok iyi adamdı. Astır lan, eşyal eşek. Onlamadı. Anlarsın. Tövbe tövbe. Kula gavur ölüsü gibi it ol it! Şimdi ağzına sıçarım senin Zülfo. Bana mı dedin? Tövbe tövbe. Ula vicdanın zahmı Şakir ben? Senin vicdanına tüküremle. Şimdi nasıl hesap vereceksin bakalım? Allah'ım, sen, sen bana yardım et! Bu sesler duyuram! Şaban'ımızın ölümüyle memleketimiz çok bir büyük vatan evladını kaybetmiştir. Onu bombalayan vatansızdır ve bir gün mutlak cezasını görecektir. Şaban bey kardeşim, sen mezarında rahat uyu! Uyuyamam! <laughs> Dünya varmış ya! Uyuyamam, burası çok dar ya! Allah selamün gavle! Öteki dünyada hakkında çok kötü şeyler konuşuyorlar, haberin olsun! Yemediğin herzek kalmamış! Hortlak! Ne olsun hortlak! Hortlak! <laughs> ne titriyorsun lan? <laughs> Amma ödlek şeymişsin! Bir üflesem gebereceksin! Püf! Aaa, <laughs> sahiden öldü! Ulan ne şanslı adammış ya, mezarı da hazır! <laughs> Şaban'ım benim, sensin değil mi? Yaşıyorsun, değil mi? Gel seni bir öpeyim, anlarsın yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum? Ayy! Eee, esnafdan salmış, biz seni öldürmeyiz, haa! Vay be! He ya, Zülpo de cezasını buldu. Kapatın mezarı! Bundan sonra köyümüzün sahibi de ağası da bizim. Kardeşler, hep beraber köyümüzü kalkındıracağız. Ama daha önce düğünümüzü yapalım.